Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün gideceğiz, yarış yapacağız arkadaşlar. Bu seriye büyük bir ilginiz var. Size ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, bu videoda bir iki bin like falan gelirse direkt diğer bölümü atacağım. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçelim.
Kardeş hepinizin bilginize, siz de bizde oldukça devamı gelir. Dinle korkma ve başla tekrardan oyuna hazırlan, çünkü bu tayfa oyuna hazırlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osmancan Ateşoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda galerimizdeyiz. Karımız iyileşti arkadaşlar, yani iyileşmedi de daha doğrusu hayati tehlikeyi atlattı diyelim. Yani şu anda durumu iyi, kritikliği atlattı. Ee, kırılan birkaç tane kemiği var, onlar da zamanla düzelecekmiş arkadaşlar. Ee, şimdi bildiğiniz gibi intikamımızı falan da almıştık daha önceki bölümlerde. Dün gerçek hayat atamamıştım çünkü bayağı bir mod kurulumu falan yaptıydım. Ondan dolayı atamamıştım arkadaşlar. Bugün attık. Evet, Recep kardeşimiz şu anda yeni gelen Lamborghini'lerimize e, bir bakıyor. Bir sıkıntısı var mı diye. Lamborghini sipariş ettik arkadaşlar. Diğer arabalar komple satıldı. E, galerimizde. Jimmy kardeşimiz sağ olsun satmış. Lan Jimmy kolay gelsin la.
Ee sağ ol abi.
Şerefsiz Jimmy, çok seviyorum seni.
Ben de sen seviyorum abi.
Ne yapıyorsun Jimmy?
İyidir, sen ne yapıyorsun abi?
Ya valla ben de iyiyim, ne yapayım? Ne oldu, hayırdır?
Allah iyilik versin abi. Abi ya burada demir şey olmuş ya.
Aa, şey arkadaşlar çelik biraz eğrilmiş falan, onu düzeltiyor kaynakla. Acayip bir yöntem. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün karımızın yanına zaten gitmiştim ben e, videodan önce. Karımızdan alakalı bir sıkıntı yok. Doktor arayacağız işte son bir kere daha sormak için. Her neyse. Recep ne yapıyorsun lan?
İyiyim be ya.
Ben deyim hacı, ne yapıyorsun be işte. Bu Lamborghini nasıl, iyi mi?
İyi vallahi, güzel Lamborghini beğendim.
Ha, iyi iyi. Hadi görüşürüz canım benim, ben kaçıyorum.
Gö- görüşürüz kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Jimmy kendine iyi bak. Daha mal falan gelecek ya, onları alın.
Tamam abi.
Araba falan daha gelecek arkadaşlar. Bu kadar araba değil sonuçta. Daha bir sürü araba alacağız. Bu arada bugün bir yarışa gideceğiz arkadaşlar. İlk başta yüksek ihtimal videosunu izlemişsinizdir. Unutmazsam koymuşumdur yani. Ee, bugün bir yarışa gideceğiz arkadaşlar. Onun için de Lamborghini'lerden bir tanesini alacağım ve yarışa götüreceğim onu. Mesela bu Lamborghini olabilir. Evet. Almamı isteyen olursa arkadaşlar e, B M W veya Bugatti'mizi satıp Lamborghini alacağız arkadaşlar. Onu satacağız, yani burada satışa koyacağız. Bu arabayla takılacağız. Aa, araba bayağı güzelmiş. Zaten onun için aldım şu anda bu arabayı da. Hani birazcık gezmek için aldım açıkçası. Şimdi arkadaşlar bir sakal kestirmeye gidelim. Ondan sonra yarış kıyafetlerimizi giyip yavaştan şeye doğru geçeceğiz. Yarışa doğru geçeceğiz. Yarış alanına doğru.
Ee, bildiğiniz gibi yarışlara kaydolmuştuk ama bugün yarışa yarışmaya değil, daha doğrusu izlemeye gideceğiz. Çok güzel bir video oldu. Sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Sonunda gene kanalımızın şarkısını koydum arkadaşlar. Hoşunuza e, zaten çoğunuz biliyordur kanalın şarkısını. E, bilmeyen arkadaşlar varsa oradan dinlesin. Eğer hoşunuza giderse, çünkü yeniden kayıt alacağız biz onu. E, şarkının tamamını yazdık. Bu demo versiyonuydu, öyle söyleyeyim, biraz kısa. Beğenirseniz o şarkının kaydını alacağız. Ondan sonra da tam sürüm olarak kanala yüklerim kanal şarkısı diye. Gayet güzel bir şarkı oldu bence. Çok hoşuma gitti yani şahsen benim. Sokaklar da bugün boş. Pazar pazartesi diye mi bilmiyorum. Bayağı boş ama sokaklar. Pazartesi niye boş olsun ki sokaklar? Neyse. Ablacığıma geldim gene. Bu sefer Ferra şeyle Lamborghini ile geldik. Neyse şu kapıyı şöyle. Ya Abdurrezzak, heh evet. Abdurrezzak'ın göbeğine kapattık. Çok mutluyuz. Ablacığım merhabalar. Ablacığım ee, abla koltukları değiştirmişsin. Deri koltuk almışsın la. Öyle miydi hatırlamıyorum ama. Neyse ablacığım sen şu sakalla şu saçı benim bir ördür böyle, bir yarışçı tipine sok beni. Bonus kafa hiç güzel durmuyor. Evet bu arada ben de saçlarımı kestirdim. Abdurrezzak'tan özendim arkadaşlar. Umarım beğen beğenmişsinizdir. <laughs> Beğenen arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Saatler olsun diyen arkadaşlar var. Adamsınız kardeşim. Arkadaşlar kanal çok iyi yerlere geldi. kırk binde bir çekiliş yapacağız. Ee, kırk bine de çok az kaldı. Yaklaşık dört yüz aboneye yakın kaldı şu anda baktığım kadarıyla. Yani otuz dokuz buçuk falanız şu anda. Evet. Ablacığım son bir kere daha sana şey yapacağım. Neyse içmeyeceğim bu sefer. <laughs> Normalde oradan bir su içiyorduk bildiğiniz gibi. Neyse bu sefer yapmayacağım. Ee, ses kalitesi olarak da bu mikrofon beni çok mutlu etti arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çok sevdim ben bu mikrofonu. Bayağı iyi ses kalitesi var bence. Evet, hazır gelmişken de hemen şuradan da Suburban'dan da yarışçı kıyafetlerimizi alalım arkadaşlar. Ee, sonuçta bir yarış hayranıyız. Güzel bir yarışçı kıyafetlerimizi alalım. Buradayım, buradaydı galiba ya yarışçı kıyafetleri. Selamun aleyküm. Merhabalar. Bu, bu hatun da çok hoşuma gidiyor. Bayan telefon numaranızı verir misiniz acaba? Hiç mi? Peki. <laughs> Bayan hiç bizi takmadı bile. Neyse. Oo şu zencinin fotoğrafı güzelmiş ha. Zenci yakışıklı zenci. Neyse burada var mıdır? Yok burada yok, burada yok. Şu tarafta bir yerlerdeydi arkadaşlar o yarışçı kıyafetleri. Ama neredeydi hatırlamıyorum. Burası da değil. Neyse ben bulayım, ondan sonra tekrardan geleceğim. Yarışçı kıyafetlerimizi aldık, <laughs> gördüğünüz gibi efsane bir yarışçı kıyafeti şey koleksiyonu. Diğerlerini de arabaya koyalım bari, diğer giysilerimizi. Ablacığım görüşürüz, kendinize iyi bakın. Evet şimdi yavaştan yarışa doğru gideceğiz arkadaşlar. Yarış alanına doğru, bayağı büyük bir alan.
Şu an telefon çalıyor. Alo.
Alo, ben müdür Abdurrezzak Bey.
Ha, buyurun müdür bey.
Oğlunuz kavga etti.
Ne? Gene mi kavga etti?
Evet.
Yapma be müdür bey. E, tamam şey. Ben geleyim mi okula?
Gelin gelin, bekliyorum şu an.
Tamam efendim, tamam.
Tamam, görüşürüz.
Tamam. Arkadaşlar çocuğumuz kavga etmiş. E, müdür çok sinirliydi. Dedi ki okula gelin e, Abdurrezzak Bey, konuşacaklarımız var dedi. Biz de doğru o zaman okula gidelim, yapacak bir şey yok. Zaten çocuğumuzdan bu aralar morali bozuk arkadaşlar, annesi yüzünden. Ee, bildiğiniz gibi annesi araba falan çarptı ya, o yüzden bayağı bir morali bozuk. Aslında psikoloğa falan götürmek lazım çocuğu, yoksa ileride sıkıntılı süreçlere girebilir çocuk. Oha, bu ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Araba sıfır lan. Manyak. Neyse. Arkadaşlar e, yolu kes diyen arkadaşlar var. Yolu kesme diyen arkadaşlar var. E, ben yolu kesmemek Ben yolu kesmemekten yanayım arkadaşlar. Çünkü sonuçta yani muha- muhabbet ediyoruz bu oyunda bayağı bir. Yoksa zaman geçmez bu oyunda. E, yolları ondan kesmemekten yanayım. Ara sıra bak kırmızı ışığa uyacağım mesela şu an. Kırmızı ışığa uydum. Merhaba babacığım. Sarışın. Sarı bok. Neyse geç. <laughs> Arkadaşlar okula hemen gidelim de çocuğa bir bakalım. Hayırdır ya bu çocuk. Bakın Türk bayrağı. İsterseniz buraya Azeri bayrağı da asarız yani. Her türlü e, Türk milletinin bayraklarını asarız oraya. Her şekilde şey edebiliyoruz yani. Burada bir yerdeydi bu çocuğun okulu ya. Ben bu çocuğun okulunu ben bu çocuğun okulunu kaybettim ya. Nerede acaba? Durun bakayım. Şu tarafta bir yerdeydi okul ama. Yok burası değil. Şu aralarda mıydı okul acabası? Yok burada değil. Oğlum okulun neredeydi lan? Ya şu caddeleri çok karıştırıyorum. Karışık ya arkadaşlar buralar. Neyse bu taraflarda bir yerdeydi ama. Arkadaşlar biraz uzakta kaldı. Ee, şuradan dönüp ondan sonra o taraftan gidecektik. Yanlış yere dönmüşüz. Evet. Şimdi artık yolu bulduk ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nerelisin diye soran arkadaşlar var. Ee, Yalovalıyım arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince yorumlarınıza kalp atmaya çalışıyorum. Görebildiğimce sizlere kalp atmaya çalışıyorum. Hepinize değer veriyorum arkadaşlar. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Ki sevdiğiniz zaten like atarak videolara ve e, yorum atarak ve kanalıma abone olarak gösteriyorsunuz. Selamünaleyküm kardeşim. Ne oluyor lan? Ana adam düştü. Vallahi adam gördüm sanki. Neyse. Burada okulda bir kermes var galiba arkadaşlar. Ne ne bu babacığım? Ne ki bu? Kızım ne bu? Neyse onu boş ver.
Burada ne var? Radyo. Vay, radyoya bak. Kızım ne yapıyorsun ya? Psikopat mısın sen? Bakın bayanlara karşı zaten vurmama gibi bir şeyim var. Beni deli etmeyin. Beni deli etmeyin, ben kızları vurmayı sevmiyorum. Ya git. Bak ama bak vurmam ama atlarım üstüne. Heh. Böyle kaçarım. Böyle daha rahat kaçarım. <laughs> Ya bırakır mısın beni güzelim? Canım benim. Bırak. Bıraksana beni ya. Burada bir kermes var arkadaşlar da. Okul. Oğlum okula gireceğim bir dakika ya. Kovalama beni. Neyse ben okula gireyim de o belki gelmez. Yok ben iyiyim iyi ben. Bir şey yok. Memur bey şey kovalıyordu. Öğrenciniz beni kovalıyordu. Bir yardımcı olur musunuz? Her neyse arkadaşlar geldik şu anda. Müdürün odası neredeydi lan? Selamünaleyküm gençler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah Allah, bizim müdürün odası neredeydi? Rıfkı. Rıfkı yerleri temizle Rıfkı. Canım Rıfkım. Evet. Buradan da bir şey alamıyoruz. Evet. Ondan sonra burada bir tane şey var. Erikli su var. Neyse. Reklam yapmış olduk. Evet. Evet. Bizim çocukla müdür bey. Merhabalar müdür bey.
Merhaba merhaba. Sağ, sağ olun sağ olun.
Kolay gelsin efendim. Nasılsınız?
İyidir, siz nasılsınız?
Vallahi ben de iyiyim ya. Çocukla durum ne oldu? Müdür bey. Heh, bana bakın. Bana bakarak konuşun. Evet. Durumunu bir alalım müdür bey.
Kavga etmiş.
Arkadaşlarına şu arka tarafta bahçede kavga etmiş.
Aynen aynen.
Anladım. Evet, başka?
İkinci uyarımız bildiğiniz gibi.
Ee, evet, ikinci uyarınız, biliyorum, biliyorum.
Ee, çocuk yüksek ihtimal disipline gidecek.
Peki ya ne yapacağız? Yani ne olmasını istersiniz?
Atılacak. Evet, atılacak. Evet, şu anda onu istiyorum.
Okuldan atılmasını, disipline gidip okuldan atılmasını mı istiyorsunuz?
Evet, şu anda onu istiyorum.
Ee, hiç başka şans veremez misiniz?
Yok, bir kere verdik. Ee, onu da düzgün kullanamadı bildiğiniz gibi.
Hadi bokunuzu yiyeyim Norbert, kurban oldum ya. Ya çocuk, ya çocuk işte çocuk psikolojisi bozuk biliyor musun?
Ya
Annesi annesi hani şöyle kulağına dur. Annesi falan şey oldu da bunun e, kaza falan geçirdi de hani bir affetseniz falan. Hiç mi?
anlıyorum ama maalesef. Maalesef edemem.
Ee, tamam o zaman, teşekkürler. E, bu çocuk bu çocuğu bildiğiniz hangi okula gönderebilirim peki?
Ee, bel- bildiğim pek bir okul yok.
Tamam o zaman, teşekkür ederim. Arkadaşlar çocuğumuzu müdür bey okuldan atıyor. Disiplin kurulundan sonra okuldan atacakmış çocuğu. Oğlum, canım yavrum. Bakın bak psikolojim bozuk olduğunu biliyorum. Ama neden kavga ediyorsun yavrucuğum?
Ya baba ya ben özür dilerim.
Neyse kızamıyorum da şimdi. Kurban oldum ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Çocuğumuzdan değerli değil okul mokul.
Ondan dolayı da çocuğumuzu alıp başka okula kaydettireceğiz artık. Ee, sıkıntı yok yani, çocuk zaten daha ilkokulda, o konudan sıkıntı olmaz. Lisede falan olsaydı gene sıkıntı yaşardı ama. Neyse oğlum hadi gel bakayım gidelim biz. Müdür bey, e, kendinize iyi bakın. Size teessüf ediyorum. Gerçekten şu şuncacık çocuğu mağdur bıraktınız. Şunun tipe bak, şunun güzelliğine bak. Bu çocuk bırakılır mı ya? Neyse görüşürüz müdür bey. Gel oğlum hadi gidelim biz. Senin müdür bayağı şey çıktı. Kötü çıktı, kötü müdür. Hadi oğlum yavaştan gidelim. Gençler kolay gelsin, kolay gelsin. Rıfkı. Lan Rıfkı ne oldu? Aha Rıfkı kayboldu. Vallahi kayboldu Rıfkı. Neyse. Yavrucuğum senin bu senin bu arkadaşın bana sardı.
Vah, baba vuruyorlar. Öldüreceğim sizi.
Allah dur.
Vah Rıza baba.
<laughs> Herkese ezdik yanlışlıkla. Gençler kusura bakmayın ya. Vallahi kusura bakmayın, bilerek yapmadım. Ş- oğlum kaç kaç. Kaç oğlum. Kaç. Oğlum kaç. Çabuk koş. Koş, sizin sizin öğrenciler psikopat çıktı. Seni dövmek istiyorlar. Kaçıyoruz arkadaşlar. <laughs> Nasıl da kaçıyoruz. Babacım bir dakika ya. Gel gel arkaya gel. Erkekleri erkekleri dövebiliyorum ama kadınlarla pek şeyim yok. Gel sen gel. Oğlum gel gel gel. Arkadaşını döveceğiz. Bu mu sana karıştı lan? Bu mu karıştı sana? Ha? Bu mu karıştı? Ben babasıyım çocuğun. Çocuğa sen ne vuruyorsun? Dur, kadın geldi, kaç. Kadınlara vurmuyoruz. Evet, kadınlara vurmaya karşıyım. Erkek erkeğe olur. Hatice olsaydı Hatice, Hatice'ye vurdurdum ama. Neyse. <laughs> Hatice'ye vurdurdum, biraz saçma oldu ama olsun. Evet. Eğer kalp atıp sizleri mutlu ediyorsam arkadaşlar ne mutlu bana, ne mutlu Osmancan Ateşoğlu'na. <laughs> Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi yarışa doğru geçelim. Çünkü çok zaman kaybettik. Dur şu mikrofonu da biraz ayarlayalım. Heh, daha güzel oldu. Evet, şimdi yarışa doğru geçeceğiz arkadaşlar. Ee, yarış alanına doğru gidelim yavaştan. Evet arkadaşlar, şu anda yarış festivaline geldik. Gördüğünüz gibi e, girişi burası yarış festivalinin. Bayağı büyük bir festival olduğu söyleniyor. E, biz de bugün oğlumuzla biraz kafa dağıtmaya, festivali izlemeye geldik. Oha! Bayağı bir dolu burası. Birazdan da arabalar dolacak buraya. Biz daha biraz erken gelmişiz galiba, aynen. Buraya da arabalar falan dolacak arkadaşlar. Burası bayağı bir dolu ama insan olarak. Biz bayağı erken gelmişiz aynen. Gençler kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bayağı büyük bir ar- arena arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu anda arenaya gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi ee, şu anda arabalar falan da geldi. Bayağı bir dolu arena. Oğlum bayağı bir dolu lan.
Bayağı bir doru, dolu arena arkadaşlar. Ee, bayağı büyük bir yarış olacağı benziyor. Birazdan ben şeye geçeceğim, bu yarış yarış olayına geçeceğim. Yarışı izleyeceğiz birazdan. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Birazdan yarış başlayacak. Zaten orada da hazırlar gördüğünüz gibi. Burada da bira falan içiyorlar. İçmeyin. Sağlığa zararlı. Burada arkadaşlar yarışçılar falan hazır gördüğünüz gibi. Bir dahaki sefere de biz yarışacağız. Oğlum bu adam ne kadar iyi giyinmiş lan. Üstündekine bakın, süper. Bu da iyi bak. Ama bizimki daha iyi bence. Evet arkadaşlar, e, çok güzel bir bölüm, çok güzel bir sahne hazırladım sizler için. Bayağı iyi oldu. Bu motorlar falan da iyiymiş ha. Burada polis şeyleri falan var. Polisler falan var dışarıda. Burada da parti oluyor arkadaşlar. Birazdan kanalımızın şarkısını çalacak e, burası. Evet. Şimdi oha, NASCAR karlara bakın. Gel oğlum. Gel çocuğum, gel güzelim benim. Evet, birazdan videoya geçeceğim arkadaşlar. Eğer daha çok böyle video gelsin istiyorsanız like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Birazdan tekrardan geleceğim. Videonun kapanışını yapacağım. Çok güzel bir video. Hadi iyi seyirler. Görüşmek üzere.
Yeah. Oyuna başla, başını dik tut. Geçici bir heves değil, hastalık gibi bu. Dipten geldi var şimdi birçok asker. Bir günde video paylaşılır naklen. Karşınızda, marşımızda. Kaşınmayın lan paslanıp da gelen çok dostumuna karşı rastlayıp da gelebilir adam ama kaslanıp da. Hadi bak lan geri bas lan, hatta yeni tarzda gelebilir oyunlar. Fark etmez G T A beş, Outlast iki ve savaşlar halen devam eder. Asker hazır, video tamam. Gelir lan yolda bekle biraz. Video açıklaması bitmedi daha, bir baksan bana. Kitle mi var şimdi dinle. Kitle bizde, sağlamdır lan sistemi de. Böyle devam edeceğiz, bayağı bir büyüyeceğiz kardeş. Hepinizin bilginize, siz de bizde oldukça devamı gelir. Dinle korkma ve başla tekrardan oyuna hazırlan. Çünkü bu tayfa oyuna hazırlar. Çünkü bu tayfa oyuna hazırlar.
Yine başla, başını dik tut. Geçici bir heves değil, hastalık gibi bu. Dipten geldi var şimdi birçok asker. Bir günde video paylaşılır naklen. Karşınızda, marşımızda. Kaşınmayın lan paslanıp da gelen çok dostumuna karşı rastlayıp da gelebilir adamıma kaslanıp da. Hadi bak lan geri bas lan, hatta yeni tarzda gelebilir oyunlar. Fark etmez G T A beş, Outlast iki ve savaşlar halen devam eder. Asker hazır, video tamam. Gelir lan yolda bekle biraz. Video açıklaması bitmedi daha, bir baksan bana. Kitle mi var şimdi dinle. Kitle bizde, sağlamdır lan sistemi de. Böyle devam edeceğiz, bayağı bir büyüyeceğiz kardeş. Hepinizin bilginize, siz de bizde oldukça devamı gelir. Dinle korkma ve başla tekrardan oyuna hazırlan. Çünkü bu tayfa oyuna hazırlar. Çünkü bu tayfa oyuna hazırlar.
Eğer daha çok böyle gerçek hayat videosu gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.